Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir çiftliğimiz var veya da kümesimiz var sorusuna güzel e, cevaplar vermek üzere buradayım. Şöyle diyelim arkadaşlar, kümesimiz var. Kümeste neler olmalı, neler yapmalıyım, e, hayvanların rahatı için nasıl e, bir ortam kurabilirim gibi sorularınıza güzel e, cevaplar vermek üzere buradayım ve e, anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, sabah kalkarım. E, işte yedi, altı, sekiz, dokuz bazen arkadaşlar. E, aşağı inerim. Sonuçta artık yaz ayı, e, kümesimizin ve tavuklarımızın ota ihtiyacı var. E, etrafta ot dolu. E, şöyle diyelim. Normalde ben bunları arkadaşlar dışarıya bırakıyorum. Ne zaman olur işte e, bahar aylarında. Sonbahar gibi yani e, bostanlarımızı ekmeden önceki haliyle e, bırakıyoruz dışarıya ve hayvanımızın kendileri otlayıp içeri giriyorlar. Ve tabii bunu e, otlarken başlarında durmak zorundayız. Bizim burada e, tilkidir, köpektir, e, atmacadır, kartaldır falan çok fazla yabani hayvan olduğu için tavukların can güvenliği de bizlere ait bu durumda. Geçelim sistemimize. Arkadaşlar şu an yaptığımız e, kümesimizi şöyle yavaş bir şekilde göstereyim sizlere boydan boya. Görüyorsunuz yüz yirmi metrekare bir alana e, direk sayısını bilmiyorum. Komple altlı üstlü olarak tor çevirip üst tarafa da içeriye giriş dışarıdan bir temasın mümkün olmayacağı bir şekle sokmuşuz arkadaşlar. üç metre toprağın altına gömülü tor ile de dışarıdan eşerek alttan girmeleri de önlemişiz. Ve artı olarak dıştan şu de, e, kalın toru da takviye olarak yapmışız. Büyük hayvanlar torları yırtmasınlar diye.
Şimdi geçelim e, konumuza. Her sabah gelirken e, kesinlikle ot biçer ve otumuzu getirir içeri atarız arkadaşlar. Çünkü tavuklarımızın ota çok ihtiyacı var. Sindirim sistemlerinin düzenli olmaları için ot önemli bir faktör ve hastalıklara karşı da dirençli olacaklardır. E, bu durumda dediğimiz gibi arkadaşlar bunu ihmal etmeyin. Eğer kümesinizde sadece yem üzerine hayvanları beslemeye çalışıyorsanız kümesinizde ölümler olabilir. Sonra hayvanların ishal olabilir. En sık görülen şeylerden biri ishal olmalarıdır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sindirim sistemleri çok çabuk bir şekilde bozulabiliyor tavuklarımızın. Bunlara da dikkat etmenizi öneririz. Şu an önümde bir çuval ot var. Sabah annem hazırlamış. Getirdik. Yavaş yavaş veririz akşama kadar. Hayvanlar otlanır. Evet, arkadaş yumurtlamaya hazırlanıyor. Diğer yandan e, şeye geçelim. Kümesimizde olması gerekenler şunlar. Zaten bir suluğumuz var burada otomatik. E, burada da hazırlamış olduğumuz beşli otomatik suluğumuz var. Görüyorsunuz. Yemliğimiz var. Yem de bitmiş bu arada. Koyalım. Geziyoruz yine. E, hemen sol üst köşemizde bir suluğumuz var. Şu an içiyorlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra hemen sağ tarafta bir suluk sistemimiz daha var, beşli. Şurada yem malzemelerimiz var. Gereçler, araçlar, gereçler. Burası zaten bizim civciv e, ünitemiz. Evet, buna bakarken arkadaşlar hemen e, videomuzun sol üst köşesindeki linke basarak civcivler hakkında ve bu küçük kümes hakkında anlattığım videoyu da konuştuğum ve sizlerle paylaştığım bilgileri de izleyebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Şöyle hemen devam edelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz kümesimizin altında çağıl var. Bu çağılı ben kendim taşıdım. Sadece bir bölümüne. Eğer kümesinizde çamur oranı çok yüksekse çağılı öneririm. Hem pislik olmuyor gördüğünüz gibi. Ee, hem de temiz bir ortam. Çalışabileceğiniz, kendinizce güzel şeyler yapabileceğiniz harika bir ortama sahip olabilirsiniz çağıl sererek. Bakın mesela size örnek göstereyim. Şurası şu an çağıllı ve tertemiz. Şurası ise şu an çamur ve berbat durumda. Normalde buraya da çağıl serebilirdik fakat burada genelde yem falan veriyoruz. O yüzden hiç sermedik ama nasıl cıbıl çamur olmuş. Sürekli hayvan hareket ettiği için ıslandığı zaman da öyle oluyor. Aslanım aslanım gel. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerze benim hobim değil. Bunu babam bakıyor. Nasıl bir hayvan olacak onu da bilmiyorum. Anlayan arkadaşlar varsa videonun altına yorum düşebilirler. Dövüşebilir mi yoksa kırma mı ne bilmiyoruz. Öyle bir normal gerze tipinde bir şey. Yani. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın nasıl cıbıl olmuş. Bu taraf ise kupkuru ve tertemiz. Çağıl serdiğimiz için çağıl sererek altına taşlar sererek kendinizce kümesinizi temiz bir hale getirebilirsiniz. Ortam güzel arkadaşlar. İki tane kafesimiz var zaten. Bildiğiniz üzere zaten bunları öbür videolarımı izleyerek de kanalıma abone olun. Bu arada <laughs> böyle demeden geçmeyelim. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilir ve diğer videolarımı da sürekli takip edip izleyebilirsiniz. Bunu unutmayın. Şimdi kümesimizde olması gereken şeylerden birisi de arkadaşlar tavuklarımız için eğer dediğim gibi dışarı bırakmıyorsanız eşinebilecekleri bir ortam sağlamanız çok önemli. Eşinebilecekleri bir ortam olmadığı zaman tavuklar strese girebiliyor. Artı olarak tavuklarımıza bu otları verdiğimiz zaman dikkat ederseniz kendilerince akşama kadar uğraşacakları bir ortam e, yapmış oluyorsunuz. Ve akşama kadar hayvanlar eşinip otların altına bakma çabasıyla falan filan stres atmaya birebir bir e, sistem şu an ot işi. Ve harika, dediğim gibi hayvanlar strese girmez. Tavuk strese girdiği zaman yumurta salmaz. Bak bunları e, fabrika tavukları için söylemiyorum. Şu an bak bizde var. Ee, şu kahverengi, ligorin tavuklar var. Bunlar umurlarında değil. Stres çok onlarda çünkü akılları yok. <laughs> Kafa yok hiçbirinde. Fakat köy tavuğu ve diğer cins hayvanlarımızda strese girme olayı olacaktır. O yüzden canları sıkılmaması için her türlü desteği vermenizi öneririz arkadaşlar. Diğer yandan hemen sizlere göstereyim. Bakın. Kümesimizin hemen hemen her köşesinde bir tarımız vardır. Hayvanların üzerine çıkıp dinlenebilecekleri, oturabilecekleri ve bu tarların doğal olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sonuçta daha iyi yani. Gidip kereste kestirip veya da kendiniz dümdüz bir odunla yapacağınıza gidin bir ağaç dalına kesin ve böyle değişik ortamlarda şey yapın. Bunların üzerinde hayvanlarımız oynay- oynuyorlar ara ara. Ve zaman geçiriyorlar. Şu tavuk da ligorin kırması. Babası şimdi bilmiyorum da. Aha. Bizim karşıdaki Astrolop karışımı civcivler büyümek üzereler zaten. Buradan artık direkt dışarıya vereceğiz bu hayvanları da. Gerek kalmayacak. Burada da bir tarımız var gördüğünüz gibi. Bu da hoş. Normal. İdarelik bir şey yapılmış. Hayvanlar rahatsız olup sıkılmıyorlar. Hepsi bir yerde bak. Görebiliyorsunuz. Canları sıkılmayacak yani. yirmi dört saat buradalar çünkü hayvanlar.
Evet arkadaşlar, başka bakıyorum ki sizlere söyleyebileceğim kümeste olması gerekenlerden neler var. Evet, onu da söyleyeyim. Pin yaptınız, pin, pininizin yani kümes yaptınız. Kümesinizin kesinlikle tek bir yönden e, kapı açın ki içeride ceyran olmasın arkadaşlar. Bu şekilde bak, alt delik, orta kapı delik ve yukarıda boru sistemiyle içerideki pis havayı çeken bir sisteme oturtturmuşuz içeriye ve çok da rahat bir şekilde e, hayvanlar sağlıklı bir şekilde içeride yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi iki taraflı pencere açarsanız veya da delik olursa kesinlikle e, hastalık olacaktır. İshal olur, felç olur. Ne bileyim, çeşitli bir sürü hastalığımız var. Bunların hepsine kapılabilirler. Bunlara kesinlikle dikkat edelim arkadaşlar. Başka da e, bakıyorum ne anlatabilirim sizlere. Soğuk havalara da dikkat edin arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Çünkü tavuklar ne kadar da sıcakkanlı da olsa da yani üşümez e, hissine kapılmayın arkadaşlar. Kışın ne olursa olsun tavuklarımız üşüyebiliyorlar dışarıda. O yüzden güzel sistemlerle ahırlarını sıcak tutabilirsiniz. Bizim altta koyduğumuz bu delik zaten ona işe yarıyor. Soğuk havalarda üst kapağı kapatıyoruz komple, aşağıdan girip çıkıyor hayvanlar. Gayet de sağlıklı bir durum söz konusu burada. Ha, diğer videolarımızda sizlere iğne vurmayı göstereceğim hayvanlara. Kullandığımız ilaçları sizlere birer birer tanıtıp ne işe yaradıklarını da anlatacağım. Ee, başarabilirsem babamla da iki laflayıp röportaj yapabilirim sizler için. Babam pek yanaşmıyor ama buna bir şekilde ayarlayacağız. Dediğim gibi bit kontrolünü falan filan ve benzeri şeklinde diğer videolarda gelecektir. Şimdilik beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Kanalıma tekrar abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.